Taken refuge in the area and are refusing to cooperate.
Bekle bekle bir dakika. Tamamdır geldim. İyi ki çok beklemiş. Beklemiş. Şuraya bakalım bence.
Yine ilk buraya mı?
Kimse yok abi. Kapıyı
Selamünaleyküm.
Ali.
kırdım kapıyı.
Aleykümselam.
Hızlıca böyle banyoda kimse yok.
Gel.
Kapı mı?
Girerken beni al çek yapsana.
Kır kır.
Gel çek.
Okey.
Buradayım. Buradayım, buradayım.
Sivilleri vurma ha yine.
Yok yok.
Burada adam vardı. Nerede?
Abi her seferinde değişiyor yerleri.
Tamam.
Tamam lan. Gel. Bu abi burada ses var. Burada ses var. Gelin.
Bakayım arkaya.
This is TOC. Roger that. Trailers en route.
Şeyi göremedim. Solda kapı karşımızda. Karşımızdaki kapıda birileri var.
Tamam. Bekle, sakin ol ama
Karşımızdaki kapıda birileri var.
kapıyı patlatayım mı o zaman?
Solumuzda adam.
Yok yok yok.
Dur, solumuzda birileri var.
İşte hem karşımız hem
Siviller burası galiba. Gel. Bak buraya, şu kapıya.
bakamıyorum. C4 koyuyorum buraya. Uzaklaşın abi.
Oraya mı açacaksın?
Evet evet orada adam gördüm çünkü. Uzaklaştınız mı?
Patlat.
Evet.
Dur hiçbir şey göremiyorum. Dur toz kalksın. Öldü. Öldü.
Ben göremiyorum hiçbir şey.
Tamam.
İki tane düşürdüm. Başka göremiyor. Ay.
Burada mermim bitti.
Tamam, öldü öldü.
Az da Oğuz abinin kafasına <laughs> sıkıyordum. Önüme geçti bir anda.
Burada adam adam adam.
Öldü.
Taş atıyorum.
Medical assistance is standing by.
Atmıyorum.
Kadın sesi geliyor bir yerden.
Tamam dur dur dur. Şunu reportlayalım. O adamda keleş var. Bu Kalaşnikov modunu indirelim bari ya hepimiz.
TOC reporting. TOC copies all.
Burası geldiğimiz kapı zaten büyük ihtimal.
Burada adam var. Abi duydunuz mu?
Açıyorum.
Aç abi.
Burada tutsak birileri.
TOC copies all. Proceed with your mission.
Aç bakayım.
Abi beni duyuyorsunuz mu?
Evet.
Neredesin?
Buradayım. O kapıdan gir. O kapıyı zaten geldiğimiz yer. Gel gel gel. Ya burada ya burada. Buraya bakacağım.
Tamam bak, bekliyoruz.
Tamam tuzak falan yok. Buraya gidelim. Buraya gidelim. Burayı göremedim. Tuzak da yok.
<clears throat> Yine önden ben gireyim de dur.
Sağımızda ses aldım sağımızda.
Burada kimse yok. Bu oda zaten böyleydi.
Tamam öbür odada.
Dikkat edin buraya.
Kilitli.
Dur ya, önden direkt gideyim ben.
Dur dur. Kapıyı açıyorum.
Kırayım mı?
Yok yok açıyorum.
Dur kır.
Kırılmıyor ki.
Nasıl? Bende şey var oğlum.
Oğuz abi de kırıcı var ya.
Ha.
Koçbaşı var bende.
Şimdi bir dakika.
İlerle ilerle, karşımıza adam olacak muhtemelen. Hands up, hands up, hands up, ağzına tükürürüm sen.
Sol ama
Sen yat abicim yere.
Ben burada iki adam düşürmüştüm ya.
Ben raporlayayım.
Civilian good to go for evac.
TOC reporting. Roger that.
burada yukarıya çıkış var.
Trailers en route.
Gel bana gelin de şurayı bir temizleyelim.
Abi buraya neredesin sen?
Gel.
Kırıyorum. Dur bakayım.
Dur ben kırayım sen şey yap. Kır.
Göremedim. Kimse yok burada şu an.
Siz mi patlattınız daha demin bir şey?
Yok sen patlatmadın mı?
Yok.
Ben tuzağa yakalandım da ölmedim.
Abi sen niye tek başına gidiyorsun yerlere? Burada adam var. Burada adam var.
Önümde adam vardı, öldürdüm bir tane.
O zaman
Bak size selektör yapıyorum. Bu adam
Burada kapı var.
bu adam tek değildir. Bu adam tek değildir.
Suspect is down but breathing. He's stable and he's ready for evac.
İçeriye bakıyorum.
TOC reporting.
Biri benle gelsin.
Medical assistance is standing by.
Dur dur abi. Burayı kontrol altına alalım. Tamam bura temiz. Buraya bakıyorum. Kapı kilitli dur. Tutsak var burada. Silahlı mı bu? Silahsız gibi duruyor. Ben silahlı kimseyi göremedim. İki kişi saklanıyor direkt karşımıza.
Hands up, above your head.
Get away from me.
Hands up, do it now.
I'm complying, officer. I'm not one of them.
Hands up. Drop to your knees. Get down.
Go!
I want to put
Don't you?
Hands up, öldüreceğim ha.
your hands up.
Gör oğlum.
Abi. <laughs>
This is protocol.
Sir, sir, calm down. I'm not gonna move, okay?
Tamam tamam sen suçsuzsun tamam.
Civilian good to go for evac.
TOC to element. TOC to high ground.
Get on the ground now.
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Şimdi solumuzda bir yer kaldı exit. İçeriye şöyle bir göz gezdirecek olursam bir şey yok gibi.
Dur dur.
Aç, bak açacağım kapıyı.
Abi direkt kapını onunla vurursan adamın ölme ihtimali var mı? Direkt kapının karşısında çünkü.
Bakayım.
Sivil sivil sivil.
Yok canım o da ölmez o.
Vur bakayım.
Fuck! What?
Police, hands up.
Kafasına vurdun abi adamın.
My
Police, hands up.
<laughs>
hands are up.
<laughs> Yat yere yat koçum.
Stay still.
<laughs> Salak gibi o orada beklemeseymiş.
Burada kadın vardı.
Get off me!
Down on your knees. Civilian. Get on the ground now.
Tamam, bu
Yani.
TOC to entry team.
alt katı komple hallettik.
Copy, entry team, notifying trailers.
Gibi gibi dur daha kapı var.
Nerede?
Yok mu?
Bura var, bura var.
Çık bakayım.
Silahlı adamlar var. Az önce geldiğimiz yere girdi. Buraya girdi.
Dur.
Buraya girdi.
Açayım mı?
Sivili öldürecekler. Sivili öldürmeye gitsek mi? Ya da gel buradan gidelim ya.
Sivili nasıl öldürecekler oğlum?
Aç kapıyı. Orada ya sivil bir tane. Tutadık.
Kapı yok ki oğlum oradan. Nasıl girecekler oraya?
O zaman başka bir yere gitti ama oraya doğru bir tane kapı vardı. Kır kapıyı.
Açıyorum.
Dur, kıracak kapıyı orada.
Kıracak mısın abi? Kır direkt geri çekil.
Kır, herkes eğilsin. Önümüzde durmayın. Bu kapıdan geçti bak. Solumuzdaki kapıdan.
Tamam o başka odadır.
İleride biri var.
Do it now. Hands up now. Drop your knees.
Tamam, onu boş ver. Onu boş ver. Solumuzdaki kapıyı açayım mı?
Put your hands
Beni koru. Çık önümden, beni koru.
Bak. Şeye bak.
Şu an hiç kimseyi göremedim. Tuzak da göre. Hemen karşımızda. Açtığım gibi tarayacağım.
down on your knees.
Düştü ikisi de. Tamam düştü düştü ikisi de. Yusuf onu hallet.
Ben kalkanla halledemiyorum ki abi bunları.
Ben halledeceğim.
Hadi ya.
Ben halledeceğim. İş hasarı yemedim.
Suspect DOA.
Raporladım. Tutukluyorum. Silahlarımı da rapor ediyorum.
Hands up. Do it now. Hands up. Drop your knees.
Ben hallet. Yusuf dur ben senin yanından geleyim de.
Ben hallettim bunu.
Ha hallettin mi?
Burada daha kapı falan var. Gelecek misin? Yoksa başka bir yere miydi?
Gel gel. Biz buradan gidelim Yusuf oradan girsin.
İlk önce burayı halledelim. Sonra öbür yeri halledelim.
Aynı yere çıkacağız. Ya koridorlar.
Ay uzun koridor uzun ya.
Dur. Bak.
Abi hiç kimseyi göremiyorum ama solda insanlar olabilir. Ses var. Solda var adam. Gel hazırda dur. Pardon. Ananı satayım. Tekte öldün mü ya?
Ya oğlum manyak niye sıkıyorsun oğlum ya?
Ya oğlum nasıl tekte ölüyorsun ya? Refleks olarak gördüm. Bir de kıyafeti değişik ya, sıktım ya.
Yusuf ne yapıyorsun?
Ben
Yusuf abi aksiyona girdi galiba.
Dur geliyoruz bekle.
Yusuf abi izliyorum. T'ye basıp izleyebiliyorsun. Yusuf abi ölmüş.
Size ne oldu?
Öldün mü?
Ölmemiş, ölmemiş, ölmemiş. Yatak odasının orada. Aç kapıyı abi. Sağa al, sola alıyorum.
Tamam burası aynı koridor zaten.
Şu an Yusuf abinin kamerasını izliyorum ben.
Tamam Yusuf'u gördüm ben.
Boş bura.
Burası.
Başka kapı mapı yok mu?
Çık çık. Burada var.
Flash'ım var içeriye.
Gerek yok. Tam burayı gezmiş Yusuf abi. Koridorun öbür kapı.
Böyle bir kapı var burada. Gelsenize.
Neredesin? Neredesin abi?
Çiçeğimi görüyor musun?
Burası geldiğimiz yere çıkacak aslında.
Burada da koridor var. Karşı kapı açık.
Tamam burası geldiğimiz yere geç çıkacak.
O zaman gelin koridordaki öbür kapılardan devam.
Get down. I want to see Put your hands up.
Bir kapı kaldı.
Get on the ground now.
Gel gel.
Burada bir tane daha kapı var sanki açılmaya.
Buraya da girdik ki.
Police, hands up.
Evet.
Dur.
Buraya
Şuradan yukarı çıkalım. Şuradan yukarı çıkalım.
Olur çıkalım.
yukarı kat mı varmış?
Evet. Burada bir tane kapı var. Buna baksanıza.
Bakıyorum. Abi hiç kimseyi göremedim ama uzun bir koridor var. Tuzak yok.
Bakalım.
Ne oldu lan? Aa oyunum buglandı amına koyayım. Heh,
Solumu alması lazım bir kişinin.
Bu koridora gidelim. Gelin.
Sola gidelim gelin.
Hızlı gidelim ama. Arkadan yememek için. Bu kapı.
Dur. Dur.
Bak sen, ben burayı çekliyorum.
tamam ben.
Hiç kimse yok gibi gözüküyor. Var var, hemen karşımıza biri çıktı. Direkt karşımıza ve bir kişiyi rehin almış galiba. Kapıyı kırıyorum.
Nerede tam nerede?
Önden ben gireyim o zaman.
Tam nerede?
Tam karşımızdaydı.
Söyleyin girelim.
Tam karşımızdaydı.
Girmeye gerek. Aç.
Daha da olabilir.
Bekleyin o zaman.
Canım az.
Sakin.
Tamam.
Buraya giriyorum ben.
Gir.
Tuvalet bende, sol bende.
Orayı alsana.
Burası temiz.
Bura bomboş ama burada para çalıyorlar.
Burada bir tane daha kapı var.
Arkanız var, arkanız geldi.
Tamam, direkt kafa attım ona. Bir tane görev yaptık.
Suspect.
Bir tane görev tamam.
TOC to high ground. Copy that, entry team.
Police, hands up.
Notifying morgue.
The suspect is expired.
TOC reporting. Affirmative, entry team.
Allah!
Ne oldu?
Ay tuzağınıza sokayım emi.
Abi ben boşu boşuna mı varım Allah aşkına? Neredesin?
Bak orada patladı işte. Kim?
Ya öldün mü?
He.
Ya abi.
Görmüyor musun? Üzerime kapı düşmüş.
Marone is DOA. He's not breathing.
TOC to entry team. Affirmative, entry team.
Gel Yusuf. Halil devam et. Oğlum burası ne kadar büyükmüş böyle ama koyayım.
Neredesin sen? Arkamdasın değil mi? Değil misin?
Hayır. Gel koridordan sağa doğru. Buraların kapıları açık ama biz mi açtık? Yok biz açmadık. Onların sikin ne kadar çok kapı var ya.
Güzel. Otel ya, büyük yer.
Abi kıpkırmızı, hiçbir şey göremiyorum. Duydun mu ya? Kapının arkasında hiçbir şey göremiyorum.
Şu an açık kapılardan ilerliyor. Orada birileri var.
Tamam. Elini kaldır, elini kaldır. Saklanmış buraya.
Relax.
Sen girdin mi oradan içeriye?
Evet girdim.
TOC reporting. Roger. Trailers
Buraya bakıyorum, beni koru. Ya abi korktum ama. Ses var, ses var.
Dur, birinden indireceğim şimdi.
Bu da burada.
Hadi kardeşim ya, çağırıyorsunuz buraya.
Abi bu kadından bahsediyor galiba.
Ne, Dilena?
Abi siz 2,5 saat oldu, neredesiniz?
Yine çağırıyorsun hadi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
O kadın o kadın abi.
Bu kadın o kadın, evet.
Evet ama nasıl çıkartacağız onu buradan?
Bak gel CS atakam.
Stay where you are.
Burada ses var. Başka bir ses duydum.
Hey, man, get off of me.
Bu kadını çıkartmamız lazım.
Kanka ben çıkarım. Ben çok oynadım bugün. Yayın atmazsak çıkarım.
Stay put.
Nereye çıkıyorsun acaba? Ne oynadın ama?
Hey, man, get off of me.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Evet, çıkıyoruz.
Tüm görevleri bitirdik.
Bütün görevleri yaptık.
E nasıl çıkacağız?
CS attım, gank attım.
Page up yapsanıza bir.
Man gibi atarak
Nasıl yapıyoruz onu?
Halil.
Aynen kanka.
Ne abi?
Page up, page down'a bassana bir bakayım.
Page up page down mı?
Ali nereden bilsin o tuşu amına?
Page up tuşu nerede ya?
Sağlar numlu
PG up.
Bana
Tamam, sen bir kişi daha verecek galiba.
Alem dağılıyor gökyüzü.
Ah, bitirdik. Bakalım kaç puan alacağız. İyi.
Ne.
Bir tane sivil öldürürüm ya, oradan eksi verecek. B verdi, çok iyi.
İyi, güzel.